Bege and Emir Taha bir siktir git.
İyi akşamlar. That's good evening in Turkish. <laughs> Now, I know what you're thinking. Two Ken dolls roaming the streets of Istanbul? Maybe they're looking for a new hairspray. Well, I'm sorry to disappoint, but there'll be no appearance from Barbie tonight. Just our boys Berkcan Güven and Emir Taha with their next tune, Siktirin Gidin. <laughs> Best of luck, boys. Turkey's counting on you.
Evet. Gerçekten 10 numara bir şarkı olduğunu düşünüyorum.
Çok iyi ya.
Bence 10 numarada bir klip olmuş. Ne linç yiyormuş Berkcan Twitter'da ya? Benim hiç haberim yok. Bir şey mi oldu?
Vallahi ben bilmiyorum.
Klip şarkının adı Siktir Git diye mi?
Görmedim hiç.
Neymiş?
Merak ettim gerçekten.
Yemin ediyorum boomer amına koyayım ya.
Biri de şey yazmış. Purple Bix'i bile tweet atmış demiş. Ne olmuş? Bir şey mi olmuş?
Bakalım. Hemen bakalım.
Beğenmemişler. Neyi beğenmemişler ya? Vergiyi çıkarmıyor diye. Vergi falan çıkmadı diye.
SoundCloud'a atacağım demedim abi.
Evet, bir yorum var, hemen okuyorum. Rapçi olmayıp da rap yapıyor dayı, görmüyor mu, nasıl da utanmadı. Umarım sonunda kappa vardır. Hani kappa burada kappa olmamasına bağlıyorum bunu. Hayır, attığı story yüzünden. Aman. Ondan bir şey olmaz ya. Şöyle oldu, story'de yaptığım işleri en başından beri kendim için yapıyorum dedi falan ya. Yani albümü kendisi için yaptığını falan filan söylemişti ya zaten. Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Stanship'lere engel mi ne atıyormuş anlamadım. Onu herkes fan olduğu kişiyi Berkcan'ın tweetlerine yanıt olarak atıyor. Stanship ne ya? Ne oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamıyorum abi bu işlerden. Ben hiçbir şey anlamıyorum bu işlerden. Ben dümdüz <clears throat> yayınımı yapıyorum. Onun dışında çok fazla anlamıyorum bu işlerden. Purple Bix'i güzel bir şarkı olduğunu söylemiş. Olumsuz bir şey değil yani.
Evet. Baktım az önce.
10 numara. Gayet güzel. Ne yazmış İlkan, oku bakalım.
Bir saniye, az önce açtım kapattım.
Cahil kaldık konuya. Zedi valla biz bu işlerden uzağız be. Biz yaşlandık abi valla.
Okuyorum.
Heh.
Normalde böyle konularda yorum yapmam için burayı çok kullanmam ama çok başarılı olmuş yazmış. Umarım devamı gelir demiş.
Anladım, anladım. Gayet güzel bir yorum bence.
Bence de gayet olmuş.
Tatlı olmuş. Boş boş insanlar dayı, boş ver. Bence bu senin en iyi şarkılarından biri. Herkes boş yapıyor. Zaten şey ya. Bir siktir git hakkında ben hiç kötü yorum görmedim neredeyse. Bayağı şey izleyicilerin yani dinleyicilerin de beğendiği bir şarkılardan biri olmuş albümün içinde. Şeyi çok beğenmişler. Peşimde Belayı. Peşimde Bela şarkısına çoğu kişinin böyle şey yorumu attığını gördüm. Çok beğendik işte, bence albümdeki en iyi şarkı falan filan. Bilmiyorum, ben hep şey böyle Neredeyim Alo'ya çok yüksektim. Peşimde Bela'nın bu kadar beğenilmesi kötü bir şarkı olduğu için değil ama mesela bence Neredeyim Alo kesinlikle albümün en hiti diyordum ben. Şu anda da öyle ilerliyor ama Peşimde Bela da ona yakın yani. Bisiktir git, Peşimde Bela, Neredeyim Alo, Tenha. Bu dördü baya şu anda hype ilerliyor benim gördüğüm kadarıyla. Bir de Gecelerin Derdi, evet.
Beğenmeyene de bir lafım var. Bir siktir git.
Gecelerin derdi.
Ya Yıldızlar Raks'ı unutmazsak lütfen.
Güzel parça. Abi ben gerçekten bir de hepsini bayağı uzun zamandır hani beraber yapılış sürecinde falan da dinlediğimiz için ben hepsine o kadar çok alıştım ki hani şey yapamıyorum böyle. Bence bu daha güzel, bence şu daha güzel diyemiyorum. Hepsini çok beğenmiştim ben. Sadece Neredeyim Alo benim için diğerlerinden bir tık öndeydi yani.